Revan merhaba.
Merhaba.
Nasılsın bugün? İyi misin?
İyiyim, siz nasılsınız?
İyiyim ben de. Teşekkür ederim. Bir bakalım ne durumda kaslar. Ağrın var mı?
Yok.
Güzel. İyi, şimdi kendine doğru çekmeye çalış güzel. Çekelim. Çek bakalım. Kendine doğru çek kolunu. Peki. Parmaklarını sıkmaya çalış. Tamam, gayet iyi. Var mı burada ağrın var? Peki, kendimize çekelim. Çek bakalım kendine. Tamam, çok iyi. Var mı ağrı?
Sentyabr ayının iyirmi yedisi bizde savaş başladı. Ondan e, dokuz gün sonra işte bizim Kəlbəcər rayon istikametinde giden döyüşlerde hava mermisinin düşmesinde yaralandım. Ha, işte biz de orada evet oluyordu. Arkadaşlarımız şehit oldu. Ama savaş bize bir şey öğretmişti ki e, arkadaşlar şehit olduğu zaman da biz kendimizi kaybetmiyorduk. Çünkü eğer kendimizi kaybetseydik biz de orada yani ölebilirdik. İki ay yoğun bakımda kaldım. Ondan sonra hmm, rehabilitasyon hastanesinde yattım Azerbaycan'da. Askeri hastanede. Ondan sonra da e, bizim Heydər Əliyev e, Fon Vakfı'nın desteğiyle Türkiye Romata'ya getirildim. Bizim topraklarımız olduğu için biz orada çarpışmaktan gurur duyuyorduk. Hem de bizim işte savaş zamanı insanın aklına onların bize mesela bin dokuz yüz doksan ikinci yılda yaptıkları Hocalı soykırımı ve bunun gibi daha başka başka şeyler geliyor ve işte gözüne hırs bürüyor ve vatan uğrunda çarpışmaktan gurur duyuyorsun. Evet. Biz gözümüze almıştık işte her şeyi. Şehitliği de gözümüze almıştık, yaralanmayı da gözümüze almıştık. Biz yaralansak da işte esas oydu ki bizim o topraklar onlardan azat edilsin. Bizim öncelikli kararımız buydu.
Dost ve e, can ülke Azerbaycan'dan gelen cesur gazilerimizi hastanemizde ağırlamaktan ve tedavilerini yürütmekten gerçekten büyük gurur duyuyorum. E, hastalarımızın e, her ikisi de e, boyun ve sırt bölgelerinden e, ateşli silah yaralanması sonucunda e, darbe almış, omurilik e, yaralanması olan hastalarımız. E, tedavilerini e, planladık. Neler yaptık? E, birebir özellikle fizyoterapist eşliğinde egzersizlerini, robotik tedavilerini, E, diğer e, yaralarıyla, e, bası yaralarıyla ilgili olan tedavilerini planladık. Ozon tedavisi desteği veriyoruz. Her gelişmeyle birlikte tabii bu tedavi sürecimiz de yenilenecek, değişecek. Tedavimize bu şekilde devam edeceğiz. Umudumuz büyük, çalışıyoruz.
O sürede bütün annelerin çektiğini ben de çektim. Tek oğlum için değil, bütün Azerbaycan oğulları için ben de çok üzüldüm. Bizim şehitlerimiz çok oldu. Bizim yaralılarımız, gazilerimiz çok. Biz onlar gazilerimizle, şehitlerimizle hep gurur duyarız. Biz e, Türkiye ile gurur duyarız. Türkiye bize can, doktorumuzun söylediği gibi canımız, kardeşimiz. Biz sizinle çok gurur duyarız. Burada bizi çok güzel ağırladılar. Çok güzel bakım var, çok güzel personel var, doktor ekibi var. Hepsi bizi çok güzel karşıladılar. Ben ondan yana onlara teşekkür ederim hepsine.